Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iyi kahve, güzel kahve oynuyoruz arkadaşlar. Hem de ikinci videoyu oynuyoruz. Yani ikinci videomu çekiyorum. İkinci videomu oynuyorum ne? İkinci videomu çekiyorum. O zaman abone olunduysa, like'lar atıldıysa hemen başlayalım. Daha az önce Napolitan pizzadım. Üstüne bir Napolitan latte iyi gider. Tamam. Arkadaşlar. Ha, Napolitan. Dur, Napolitan neydi kız? İyi şuymuş, tamam. Ben bir topluluk paylaştım ve o topluluğa kimse asla yorum yapmamış. Niye yapmıyorsunuz anlamıyorum. Ben orada yazdım ki ben bir PKX oyunu oynamıştım ve onun ikinci serisi gelecek ve bu da görev ceza alacak demiştim. Ve kimse de şahsen hiç umursamamış, demiş çekersen çek. Evet. Yani acaba bir dakika ya, Napolitan'da ne vardı? Ha, şey var. Yani oraya yazın, ona göre ben de oradan yani o videoyu çekeceğim. Bunun ikinci serisi de gelecek dediğim gibi. Belki bunun da gelebilir yalnız ha. Güzel çünkü bu oyun. Vanilya çubuğu falan var mıydı? Varmış. Çilek varmış de vanilya çubuğu varmış. Evet. Bu arada ben arkadaki şu <laughs> çiçekli koltuklar alana kadar can çekiştim. Bu videoyu çekmiştim arkadaşlar. Fakat silinmiş. Çok morallerim bozuldu. Bir shorts videosunda yazmıştım. Bir video gelecekti fakat silindi diye bir şey yazmıştım. Bir ferahtan pembe olayım ama su yerine soğuk süt kullan. Ferahlatan pembede şey yok ki. Zaten süt yok. Ay, buna ihtiyacımız yok. Ferahlatan pembe. Ha, pardon pardon, tamam. İki tane. Sonra neydi lan? Aa, unuttum. Tamam ya, gerisi ha, çilek şurubu da katılıyormuş. 1, 2, 3, 4. Gerisine de soğuk su kullanılıyor. Tamam. Ne? Ne dedi ki bu? Soğuk süt buz kullanılıyor. He, soğuk süt ekle demiş. Ben hiç dinlemedim ki. Napolitan lütfen. Pizza olan değil. Napolitan'ın pizzalısı var mı ya? Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar kedim kum kazıyor. O yüzden birazcık arkadan garip sesler gelebilir. Bu videoyu buldu o da. Maalesef ki. <laughs> O yüzden yapacağım bir şey yok. Ben bu Napolitan'ı unutuyorum ya. Hiç Napolitan yapmadım. Buz koyuluyor muydu? Aa, yanlış yaptık. Dur tamam. Sakin. Ha. İki tane bundan.
4 tane bundan. Sonra süt ekleniyor. Sonra bu ekleniyor. Aa, taşırdı. <laughs> Oha, bu oyunda böyle taşırma var mıydı? İlk defa görüyorum. Bakın taşıyor. Yerler pislenmedi ama. Gerçi pislenmesi mi lazım ya? Neyse. Ne bileyim ya, şimdi taştı ya. Yaptık. Arkadaşlar beğenmedi ya. Sıradaki oyunum ne olsun yorumlara yazın. Ne oyun oynayayım? Belki bunun ikinci sesi de gelebilir. Latten buharlı olsun. Tamam. Yorumlara yazın. Evet, yaptım. Mesela PKX'yi dediğim gibi oynayacağım. Şey de oynayacağım. Toca Life'de oynayacağım. Birçok kişi de diğer videoma Toca Life'de yazan olmuş. O yüzden şimdi Toca Life'de oynamayı düşünüyorum. Ama Toca Life'da hangi evi oynayayım? Bunu yorumlara yazın. Mesela tabii Toca Life oynayanlara söylüyorum. Çünkü Toca Life oynamayanlar bilmez. Çok fazla. Ya evlerin isimleri biraz değişik bir isimler. Ne? Bir kupa ılık sütün içine erimiş damla çikolata istiyorum. Bir kupa ılık süte damla çikolata ekle. He, tamam. Ay buna yanlış yaptık ya. Tam böyle. Ilık demiş. O yüzden biraz ılık olacak. Bir de buharlı olacak. O yüzden siz şöyle yazın. Atıyorum işte iki katlı evi düzenle falan gibisinden. Yani böyle. Üstüne de damla çikolata. Ama erimiş. Kız damla ben çikolata. Üf, neyse. <laughs> Yap böyle bir şeyler işte. Adamın ne dediği belli değil. Anlamadım ki hiçbir şey. Aa, dur. Tabletten bize bir mesaj geldi. Görev gelmiş. Bir elma. Bu ne? Ay yok, bu değil. Şu. Hı. Neyi var bunun? Tamam, düzenleyelim. Evet. İkinciye geçiyoruz. Yani siz iki katlı ev falan deyin. Gerçi bazılarından birkaç tane var. Mesela iki katlı evden iki tane falan var ama anlarım ben ya. Siz havuzlu falan yazın. Yani. Ancak böyle anlayabiliriz. Evren isimlerinizi yazarsanız ben pek anlamaya da bilirim açıkçası ama anlamaya çalışırım ya. Problem değil yani. Ay yapamadım. Bu oyuna ilk başladığımda arkadaşlar ne yapmıştım biliyor musunuz ben?
Oyunu hiç bilmediğim için, yani kahvelerin isimlerini bilmediğim için şöyle yapmıştım. Google'a işte atıyorum latte'nin tarifi diyordum. Ona göre yapıyordum burada. <laughs> Aşırı saçmaydı evet biliyorum ama ne bileyim. Çok kahve isimlerini bilmediğim için öyle yapıyordum ben de. Yani iki tane, üç, dört tane de bundan. Bir tane de süt, bir kahve eksik. Hemen kahveyi de yapıyorum. Ne öyle yapıyordum yani, ben nereden bileyim. Bunu ikili yapmayı çok istiyorum ama olmuyor. 10. seviye olunca ikili olacak. Belki anlamadınız ama şu makine var ya arkadaşlar. Bakın. Bu makine. Bu işte. Şu. Heh, bu ikili oluyor. Ama o kadar böyle güzel ki. Böyle iki bardak koyabiliyorsunuz yanlara. Çok güzel. Belki birazdan gösteririm. Çok güzel oluyor. Kahve şehrinde uyku tarih oldu. Kafein hüküm sürüyor. Özellikle lavanta ve vanilya şurubuyla tatlandırılmış buz bir Amerikan ne? Büyük bir bardağa dörder kez lavanta ve <laughs> vanilya şurubu sık. Bardağın kalanını buz, soğuk su, espresso ile doldur. Lavanta ve vanilya mı? Lavanta ve vanilya. Lavanta ve vanilyanın ikisi bir arada kullanıldığı bir şey var mı? Oradan çıkarmaya çalışacağım. <laughs> Ama yok galiba. Anlamadım bunun dediğine. Of, dur ne diyor ya? Büyük bir bardağa dörder kez lavanta ve vanilya şurubu sık. Lavanta ve vanilya şurubu. Bardağın kalanını buz, soğuk su ve espresso ile doldur. Bir deneyeceğim. Bu tarif böyle bir tarif yok, ben anlamadım. Bu şundan mı bahsediyor? Buzla ve suyla doldur mu? Bir dakika, buzla ve suyla doldur diyor. Allah Allah. Buralarda lavanta yok. Lavantanın tek kullanılı bu şey bu ama bunda da şey kullanılmıyor. Hiçbir şey anlamadım. Sadece adamın tarifine göre gitmek istiyorum. Allah Allah. Dur bakalım. Büyük bir bardağa. He, lavanta ve vanilya. He, şey istiyormuş. Tamam dur.
Ne oldu bu şimdi? <laughs> Olmadı arkadaşlar ya, beğenmeyecek adam. A, beğendi. Pardon da bir şey söyleyeceğim. Bu normal americano. Benden normal buzlu americano istiyorum desen lavanta şurubuyla şey ne alaka? 2 tane buzlu çilekli latte. Tamam. Bak adam ne güzel tarif etmiş. Buzlu çilekli latte istiyor. Bak ben buradan anlayabilirim onu. Onu nereden anlayayım ben? Sinir oldum adama. Adamın isteme şekli bir garip. Yani lavanta şu şeye lavanta şurubu mu katılırmış ayol? 2 tane istiyor. Tamam, yaparım. Adamın isteyiş şekli bir enteresan. Ben onu anlamadım. Anlasaydım mesela yani, değil mi? <laughs> Anlasaydım mesela değil mi? Ay bunu da taşırdım ya. Of. Yapacak bir şey yok neyse. Adam beğenmek zorunda artık. Gecenin bir saati olmuş. Bak çıkış saatimiz geldi. Hı, tamam. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Evet, bitirdik günlük mesaimizi de. Param 1000 liraydı arkadaşlar. Ben harcadım. Diğer videoda harcamıştım. Dediğim gibi o video silindi. Mağaza dekorlarından şunu aldım. Bakın bunu. Bu koltuk değil şeyi işte ne denirse ona. Anladınız mı siz? Ne denirse ona. Geçelim bunları. Evet, burada görevler var. Bu görevleri yapınca zaten seviye atlıyoruz. Kremalı damla çikolata bir buzlu amerikan. Kremalı ne? Buzlu soğuk su eklenmiş espresso lütfen. Üstüne krem şanti ve damla çikolatayla süsle. Normal bir americano yapacağız ve bir dakika ya. Üstüne krem şanti ve damla çikolata süsle. Bu şey değil mi ya? Moka. Mocha mı moka mı? Neyse ne işte. <laughs> Ona benziyor. Ama çikolata şurubu eklenilmemiş hali. Moka'da çikolata şurubu var. Soğuk su mu eklenilmiş?
O zaman bir dakika, biz bunu şuna aktarmamız lazım. Baştan yapacağız. Bunun üstüne buz koyacağız. Şununla da şöyle buzlu americano istiyor ama krem şantiyle süslenilmiş. Ne değişik siparişler istiyorsunuz ya. Tamam, bu oldu. Üstüne krem şanti. Damla çikolata. Ay adam beğenmeyecek. İğrenç ötesi yaptım. Çok kızgın bakıyor. Aa, beğendi. Valla beğenmez dediklerim beğendi, biliyor musunuz? İşte iki Napoliten çek. Çekerim. Napolitana istiyor herkes, anlamadım. Benim Napolitenim çok mu güzel oluyor? Gerçi şu ana kadar beğenmeyen kişi yok yani. Ne ekleniyordu <laughs> Napolitene? He. Unuttum. Nazar değdi. Tamam. Taşırmayalım yine. Alıştım artık. Hızlı yapıyorum. <laughs> Ya koyamadım. He. Pişt kız, iki Napoliten çek. Tamam. Elim alıştı artık. Hızlı yaparım. Napoliteni öğrendim ama arada bir nazar değiyor. Olacak o kadar. Hızlıca bunu koyuyoruz. Şuna bunu. Bu. Al. Alamadım. Yapacak bir şey yok. Oldu. Umarım beğenirsiniz. Barista ne demek arkadaşlar? Bana tropik balık diyorlar. Tropikal balık mı ne işte ne? Napoliten 3 büyüklerin birleşimi gibi ne? Çilek, püree, çikolata, soğuk sütü, krem şanti. Tamam ya, o kadar detaya girme, biliyoruz canım. Ama 3 tane, 3 tane mi istiyorsun onu sordum. Öyle şeyler söylüyorlar. Anlamını şu ana kadar araştırdığım olmadı, ne bileyim. Uzun zamandır bu arada ben bu oyunu da oynamıyorum. Normalde oynuyordum. O yüzden zaten ben çekmeyi tercih ettim. Şimdi ne bileyim yani. <clears throat> Ama arkadaşlar bakın, ben de diyorum ki hani siz yorumlara yazsanız da ben mi şey yapsam? Bir tane istiyormuş. Yani hiç yazmıyorsunuz. Ben toplulukta paylaştım arkadaşlar. PKX'de de görev ceza çekeceğim. Ve kimse toplulukta dediğim gibi hiçbir şey yazmamış. Dedim mi daha önce onu da hatırlamıyorum. Bana moka yaparken gülümsemeyi de ihmal etme. Mocha'yı ben biliyorum zaten ya. Niye baktım anlamadım. Şimdi yapalım hızlıca. Ben şu görevleri yapıyor mu? Yapıyorum. Tamam.
Ama galiba görevi tamamlayamayacağım. Bir tane görevi. Ay. Onun için hızlı yapmam gerek diyeceğim de. Vakit geçti artık. Çok geç. Böyle değişik bir şey yaptım. Benim kalbim de yamukmuş ya. Tamam. Bitti. Moka hazır. İnşallah yanlış yapmamışım. Güzel. Ya sadece tüm espressoları mükemmel yap demiş. Ben yapamamışım. Nasıl yani? 2 tane görevde yapamadım. Bir dakika ya, moka nasıl oluyordu işte? Al benim krem şanti gibi. Tamam benim yaptığım gibi. Hı, bana ne, Allah Allah. Beğenmezseniz beğenmeyin. Ne yapayım şimdi yani ben de şimdi ne yapayım? Arkadaşlar siz gidin benim topluluğuma bakın, yorumlara yazın. Çünkü siz topluluğa yazmanız halde ben bu videoyu çekemem. 100 abonede de yüzümü gösterdim. Belki 150 abone de olabilir. 2 buzlu çikolata latte içeceğim. Tamam. Ama eğer gelmezse artık yani gerçek hayat videoları gelmeyecek. Arkadaşlar ben bunu oyun kanalım yapacağım. Bir de benim gerçek hayat çektiğim bir kanalım olacak. Ama tabii siz gidip de 150 abone veya 100 abone. 100 abone de çok fazla çekmem. Bilmiyorum. 100 abone olmaz. 150 aboneye kadar ulaşmamız lazım. Şey nerede? Buzlu çikolatalı latte. Burada. Tamam. Dediğim gibi bunun şuna ne kadar koy yeterli. Eğer kanala abone olursanız 100 abone, ay 150 abone olursak arkadaşlar PKX'deki görev cezanın gerçek hayatta görev cezasını çekeceğim. Siz de şey yapacaksınız. Bana yine PKX'deki gibi olacak ama PKX'dekinin gerçek hayat versiyonu olacak. Bence güzel. Ama dediğim gibi 150 abone yapmazsanız size gerçek hayat videoları falan yok. Böyle yüzüm görükmeden devam ederiz. Napoliten 3 büyüklerin birleşimi gibi. Ya az önce de bu kadın gelmedi mi ya Napoliten istemeye? Sevdi herhalde, sömürecek bütün Napolitenleri. Videolarım hiç beğenilmiyor bak. Bundan sonra beğenin olur mu? <laughs> Shorts videolar paylaşıyorum. Ama karışık paylaşıyorum arkadaşlar. Herhangi birinin fanı değilim yani. Ama benim fanım var bu arada. Çok tatlı kendisi. Bir şey diyeceğim, biz bir şey yanlış mı yaptık? Bir şey yanlış yapmışız gibime geliyor şu an. Konuşurken yapmak çok zor. Ama susup böyle durursam olmaz.
Ah. Bak tropik balık diyor. Barista diyor. Bunlar ne demek anlamadım ama sevdiğine göre bence övüyor beni. <laughs> Latte'yi bir çiçekle kutlayalım. Ne? Espresso vanilya çiçeği buharla ısıtılmış sürekli. Tamam. Vanilya çiçeği miydi yalnız mı? Öyle bir şey istiyor. Hı. Oldu. Arkadaşlar bir de ben şey videosu çekmek istiyorum. Paranormal Koridor. Ve lütfen yorumlara yazar mısınız? Ben bu oyunu nereden yükleyebilirim? Tabii ben o oyunu biraz algılamam zor olur. O video bir 40 dakika sürer arkadaşlar. Çünkü ben o videoyu algılayana, ay, o oyunu algılayana kadar. Yani korku içinde. Bir de buydu değil mi? Tamam. Çünkü biraz karman çorman bir oyun. Hem korku hem de bir şeyler. Nereden yükleyeceğimi bilmiyorum ama halledeceğim. <laughs> Bak yine telaffuz kelimelerim kayıyor ya. Demek istediğim bir vadi var. İsmi yıldızı bir şey sanki unuttum. Neyse. Americano mu istiyorsun? Tamam. Niye bu kadar uzattın? Diğer ilk videomda, diğer diyorum ilk videomda fanım <laughs> demiş ki aşkım heyecan video güzel olmuş da heyecandan konuşamamışsın. Aslında ilk videoda ben gayet rahattım. <laughs> Fakat benim telaffuz kelimelerim %0 arkadaşlar. Yani ben telaffuz bir şey edemiyorum, anladınız mı? Benim şivem kaydı galiba. Benim şivem de yok da. Arada bir kayıyor böyle. Çok sinir oldum. Düzgün konuşmaya çalışıyorum. Konuşamıyorum. <laughs> Yani bir enteresan bir şeyler. Bir türlü konuşamıyorum. Lattemde çilek dilimlerini denemek istiyorum. Tabii ki deneyebilirsin. Sütü buharla 2 kez ısıt diyor ve biz bunu da yapmadık. Ne? Lattemde çilek dilimlerini denemek istiyorum. Tamam. Ay, hiçbir görev yapmadık, görüyor musunuz? Neyse. Aslında rahatım ama <laughs> kelimeleri düzgün söyleyemiyorum. Ne kadar saçma. Neyse bari bir tane yapalım. Yazıktır, günahtır yani. Hiç... Hayır ya, biz az önce yapmadık mı böyle bir şey? Yalan ama yani. Biz az önce yaptık. Bak bir kere diyor da. Diğerinde de yapmıştık. Çilek dilimi de ekleyelim. Beğenmek zorunda artık yine. Çıkış saatimiz geldi. Afiyet olsun. Üf ya, dükkan çok kötü duruyor arkadaşlar ya. Burayı ben bir güzelleştirmem lazım. Bir de benim dükkanım niye bu kadar dar?
Biri gelip oturursa tezgahla birleşik halde olacak yani. Evet, son bir el daha oynayalım. Ve sonra yeterli. Dediğim gibi 3. videom Toca Life olacak. Çünkü bir video diye ya yine iki Napolitan istiyorum. Dur ne demiştim ya? Ha şey. Toca Life demiş birkaç kişi yine. O yüzden Toca Life çekeceğim. Ama dediğim gibi eğer fark etmez diyorsanız kendim de seçebilirim. Hiç benim için de aslında pek fark etmiyor hangi ev olacağı. Ama çok uzun olur ya video arkadaşlar. Ben bunu birazcık düşündüm. Video aşırı uzun olur. Eğer bütün evi tabii <laughs> şey yaparsak uzun olur. Bütün evi de bitiremez canım. Ay iki Napoliten değil mi? Pardon. Yani bilmiyorum, bir bakacağım. Tabii şimdi bir de yaz tatilinde daha rahat videolar çekmem rahat olur. Ben işte bir baktım arkadaşlar. Hiç video atmamışım. İlk videoyla kalmış. Daha sonra ben de video atayım. Ve shorts paylaşabildim yani. Şu an o zamana kadar sadece shorts paylaşabildim. Ama şu an yaz tatiline giriyoruz. O yüzden daha rahat size videolar çekebileceğim anlamına geliyor bu. Çikolatalı latte. Buzlu çikolatalı latte. Ay buzlu çikolatalı latte ne? Bir çikolatalı latte. Tam çikolatalı latte istiyor. Bir dakika ya, ben bu bardakları karıştırıyorum. Çikolatalı latte böyle oluyor. Tamam. O yüzden işte yani dediğim gibi. Ama niye bilmiyorum ama hiç zamanım yoktu. <laughs> Hocalar falan sınavlardan dolayı yoktu. Sonra hocalar proje veriyordu ve ben aldığım projelerin hepsini son güne bıraktım. O yüzden bütün gün projelerle falan uğraştım. Aşırı yoğun geçti. Ama şu an rahatım. Tabii yine okula gidiyorum. Hani okul benim için tam kapanmadı gibi bir şey <laughs> oldu birazcık. Ama gidiyorum hala okula. Sadece öğlenleri falan gitmiyorum. Biraz soluklan barista bana iki espresso yaparken birazdan birine de krem şanti olsun. Birinde mi? Birine krem şanti. Tamam. Birine krem şanti ekleyeceğiz. Neden? Şey espresso çok acı ya arkadaşlar. Aşırı acı. Ya bana belki de acı geliyor. Ona bir şey diyemem şimdi.
Bir dakika, bu hemen burada olurken biz şuna krem şanti eklemiyor muyuz? Ha, ekledik, tamam. Ekledik. Vallahi ekledik. Sıcakça hemen müşteriye götürelim. Hı. Bir bin olamadık yalnız. Paramız bir bin olmadı. 900'lerde dönüp duruyor. Napoliten mi? Allah'ım yeter ya. Arkadaşlar bunlar neyi çok güzel yaparsam hep onu istiyorlar. Ben Napoliten'i güzel yaptığım için işte yani Napoliten isteyip duruyorlar. Şunu da koyalım. Alıştım artık ya, bakmıyorum böyle şeye. Ya buraya niye gelmiyor? Sinir oldum. Ha. Daha rahat koyuyorum buradan. O yüzden. Hı. Afiyet olsun. Evet. Son bir müşteri daha gelir gibi büyük ihtimalle. Tepeleme mi? Ha şu. Evet. Tepeleme istiyor. Niye tepeleme? Anlamadım. Bir enteresan bir ismi var. Tepeleme. İlk defa duyuyorum. Şimdi bir saniye. Bakalım. Tamam ya, yaparız. Önce zaten vanilya şurubu ekleniyor. Gerisine full süt ekleniliyor. Tabi araya bir şöyle bir şey karışıyor. Bu ekleniliyor. Bu ekleniliyor. Bir şey daha ekleniliyor mu? Ha, bir de vanilya çubuğu ekleniliyor. Okey. Koyamadım. Hı. Ay beğenirsin umarım. Paramdan olmayayım. Oh tamam. <laughs> Beğendi. Evet. Tamamdır. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Yani bu arada oyunun ismini de söyleyeyim. İyi kahve, güzel kahve. Çok güzel bir oyun aslında. Yani bazen sinir oluyorsun, bazen de mutlu oluyorsun müşteriler falan zaman. Benim bugünkü videom bu kadardı. Sizce 3. videom yine de soruyorum. Sizce Toca Life mı olsun? Toca Life olsa bile Toca Life'da hangi ev yapayım yorumlara yazın. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benimle kalın. Bay bayın.